İstanbul Havalimanı'ndan sahte pasaportla Almanya'ya gitmek isteyen Suriye uyruklu yolcu yakalandı. Sahte pasaportun ABD'nin Beyrut Başkonsolosluğu'nda çalışan bir diplomata ait olduğu ve diplomatın 10 bin dolar karşılığında yolcuya sattığı ortaya çıktı. Amerikalı diplomat tutuklanarak cezaevine gönderildi.
ABD'li diplomat pasaportunu satarken yakalandı. Suriye uyruklu bir kişi Türkiye'den Almanya'ya gitmek için İstanbul Havalimanı Dış Hatlar Terminali'ne geldi. Kendi pasaportuyla kontrol noktasından geçen Suriyeli yolcu arındırılmış salonda ABD'nin Beyrut Konsolosluğu'nda çalışan diplomatla buluştu. Burada bir süre konuşan ikili daha sonra yakın alanda bulunan bir tuvalete girdi. ABD'li diplomat burada kendisine ait hususi pasaportu 10 bin dolar karşılığında Suriyeli yolcuya teslim etti. Deşifre olmamak için üstlerini değiştiren ikili polisten kaçamadı. Gözaltına alınan şüphelilerin üst aramasında ABD vatandaşı olan kişinin üzerinden 10 bin dolar ve diplomatik pasaport çıktı. Adli makamlara sevk edilen Suriye uyruklu yolcu işlemlerinin ardından serbest bırakılırken Amerikan vatandaşı ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.